Söylerim. Bir ülke bilgiyle yönetilir, birikimle yönetilir. Devlette liyakat sistemi varsa daha sağlıklı bir yönetimi inşa edersiniz. Ama geldiğimiz noktada Türkiye'nin iyi yönetilmediğini görüyoruz. Bütün vatandaşlarıma çalıştığı alan ne olursa olsun seslenmek isterim. Siz de görüyorsunuz, ben de görüyorum. Sizin evladınız da görüyor, ben de görüyorum. Sizin eşiniz de görüyor, ben de görüyorum. Türkiye iyi yönetilmiyor. O kadar havai bir yapı var ki, gerçeklerden o kadar kopuk bir yapı var ki, eleştiri geldiği zaman gözlerime bakın diyorlar. Ya arkadaşlar, biz sizin gözlerinize de baktık, boyunuza da baktık, endamınıza da baktık, diplomanıza da baktık. Siz bu ülkeyi yönetemiyorsunuz. Yönetemiyorsunuz. İlk kez bir ekonomik krizle karşılaşmıyor. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde var ekonomik krizler. Ama bu krizler atlatıldı. Sürekli bir hal almadı. İnsanlar geldiler, oturdular. Toplumun önüne açık bir tablo koydular. Ve toplumla beraber, yani Türkiye ile beraber, vatandaşlarla beraber bu krizden nasıl çıkarız, bu buhrandan nasıl çıkarız arayışı içine girdiler. Ve Türkiye bu krizlerin tamamından çıktı. 2018'den bu yana başlangıçta var olan kriz ekonomik buhrana dönüştü arkadaşlar. Tam bir ekonomik buhranla karşı karşıyayız. Bir sosyal buhranla karşı karşıyayız. Ve bunun saray ne kadar farkında emin olun bilmiyorum. Ekibi ne kadar farkında emin olun bilmiyorum. Vatandaştan kopan, vatandaşın derdini dinlemeyen, ya arkadaşlar sizin derdiniz var mıdır diye sormayan bir yönetim Türkiye'de var olan sorunları çözemez. Çözemiyor da zaten. Değerli arkadaşlarım, devlette liyakat sistemini bitirirseniz devleti içten içe çürütürsünüz. Geldiğimiz nokta budur. Bir çürüme görüyoruz devlette. Kimin ne yaptığı belli değil. Kimin hangi kararı aldığı belli değil. Değerli arkadaşlarım, ve ben bunu büyük bir samimiyetle söylüyorum. İlk kez Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanan derin bir ekonomik bunalım içinde dar gelirli gruplardan kaynak alıp üst gelir gruplarına, bir avuç üst gelir grubuna kaynak aktaran bir ekonomik politikaya ilk kez tanık oluyorum.
84 milyon bir avuç kişiye çalışıyor. 84 milyon. Aşağıda insanlar perişan. Pazara çıkamıyorlar. Alışveriş yapamıyorlar. Aldıkları gelirler kısa süre içinde enflasyon karşısında neredeyse sıfırlanıyor. Bu tablo bizim Cumhuriyet tarihinde ilk kez yaşadığımız bir tablodur. Geçmiş grup toplantılarında bunun biraz ayrıntısına değinmiştim. Üç yöntemle alt gelir gruplarından topladıkları paraları üst gelir gruplarına, yani bir avuç kişiye, başta beşli çete olmak ve tefeciler olmak üzere onları aktarıyorlar. Üç yöntemle. Bunlardan birincisi kamu özel işbirliği yap işlet devret. Dolar garantili, enflasyon, yurt dışındaki enflasyon da dahil bu milletin sırtına yıkılarak buradan elde edilen paralarla büyük kaynaklar aktarıyorlar. Sadece bir örnek vereceğim. Bir örnek vereceğim, vatandaşım da dinlesin. Aynı hastane devlet yaptığı zaman 3 milyar 907 milyon liraya mal oluyor. Devlet kendi hastanesi ihaleye yapıp çıkıp kendi hastanesini yaptığı zaman 3 milyar 907 milyon liraya mal ediyor. Ama kamu özel işbirliği olduğu zaman bu hastanenin fiyatı 3 milyardan 6 milyar 776 milyon liraya çıkıyor. Yani neredeyse bir hastane karşılığında bir başka hastanenin maliyetini de o kişiye veriyoruz. Bu ne demektir? 3 milyara mal edeceğim bir yeri, bir hastaneyi, bir maliyeti 6 milyara başkasına yaptırıyorsam 3 milyar liralık kaynak aktarıyorum. Kime? Bir kişiye aktarıyorum. Ya insanda biraz insaf olur. Bu birinci yöntem. Beşli çete bu işin kurmayı. Bu işi en iyi bilen, tezgahı en iyi kuran, devleti en iyi soyan ve devletten de en iyi desteği alan, Erdoğan'dan, saraydan da en iyi desteği alan bunlar. O nedenle diyorum, beşli çetelerden bu milleti kurtaracağız. Söz, sözümüz söz. Söz. İkincisi yeni çıktı. Kur korumalı mevduat. Tutamıyorlar. Türk lirası eriyor. Tutamıyorlar. Akılları sıra formül buldular. Getir parayı yatır. Dolar çıkarsa hiç merak etme. Artı üstüne bir de faiz vereceğim sana. Yetmiyor. Artı elde ettiğim faizi de vergiden muaf tutacağım. Ne derler? Ballı kaymak mı diyorlar? Aynen öyle. Bu çifte ballı bu. Hem dolar karşısında erimeyecek, hem faiz alacak, hem de vergiye tabi olmayacak. Simit alırken vergi verecek vatandaş. Beyler milyarları aldığı zaman hiç vergi ödemeyecekler.
Bu ne demektir? Alt gelir gruplarından bir avuç kişiye, 1000-1200 kişiye kaynak aktarıyorsun. Milyarları aktarıyorsun. Üstelik vergisiz aktarıyorsunuz. Üçüncüsü, hani Türk lirası var ya, bizim meşhur Türk lirası. Değeri kalmayan bir Türk lirası. Parantez açalım. Acaba Bahçeli cebinde dolar mı taşıyor, Türk lirası mı? Ya ben merak ediyorum. Türk lirası erirken, üstünde de Türk lafı varken, paranın bu kadar itibarsızlandırdığı bir dönemde Bahçeli hala kalkıp da Türk lirasını itibarsız hale getiren iktidara destek veriyorsa orada bir sorunumuz var demektir. Biz kendi paramızın değerini biliriz. Değerli olmasını isteriz. Kararlı olmasını isteriz. Yabancı paralar karşısında kar görmüş, güneş görmüş kar gibi erimesini istemeyiz. Bu da oluyor. Buradan da ciddi paraları faiz olarak ödüyorlar bir avuç kişiye. 1 milyon doları olan getiriyor, dolar garantili faizlerini alıyor, cebine atıyor, keyfi yerinde, hiçbir şey yok. Yatırım, bunlar yatırım yapmazlar. Bunlar doğrudan doğruya devleti soymak üzere kurulan mizansenler. Gerçekler daha doğrusu. Şimdi bir dördüncüsü çıktı. Dördüncüsü nedir diyeceksiniz. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Özellikle geçmişte AK Parti'ye oy veren kardeşlerim de dinlesinler. Kurulan tezgaha bakın Allah aşkına. Diyelim ki 2 milyon liralık bir daire alacaksınız. Ayda 10 yıl süreyle 27.200 lira faiz ödeyeceksiniz. Her ay 27.200 lira faiz ödeyip 2 milyon lira alıyorsunuz. Bunun yıllık faizi %11. Yıllık faiz %11. Yani neredeyse bu ortamda sudan ucuz. 2 milyon liralık daireyi kim alır? Ayda 20.200 liralık taksidi kim öder? Asgari ücretli, çiftçi, emekli, taksici, tır şoförü, kamyon şoförü bunlar ya ödeyemez. Kim ödeyecek bunu? Kim alacak bu parayı? Dar bir grup, parası olan, bir villası olan ikinci villası, bir lüks dairesi olan ikinci lüks daire, üçüncü lüks daireyi alacak. Sudan ucuz. %11 ile bir yıl %11 ile alıyorsunuz. Kredi. Peki şöyle düşünelim. Bir de bir vatandaş düşünün. İhtiyaç kredisi çekecek. Daire almak için değil. Yani gidecek 50 bin lira ihtiyaç kredisi alacak. Onun faizi %27.
Zengine verirken %11, fakire verirken %27. Bu da alt gelir gruplarından üst gelir gruplarına kaynak aktarmaktır. Neden bu kadar derin bir ekonomik buhranla karşılaşıyoruz? İşte temel sebebi bu. Vatandaştan alıyorsun, bir avuç kişiye bunları aktarıyorsun. Öyle bir noktaya geldi ki, örnek vereyim. Hala ya acaba AK Parti'ye oy vereyim mi vermeyeyim mi? Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vereyim mi vermeyeyim mi diye düşünen kardeşlerime bu rakamları veriyorum. Ve sizin vicdanınıza teslim ediyorum bu rakamları. Nisan ayı 2022 merkezi yönetimin borç miktarı 1 trilyon 483 milyar lira. Giriyorsunuz hazine hesabına bakıyorsunuz, 1 trilyon 483 milyar lira borç almış. Bu borca karşılık ödeyeceği faiz 1 trilyon 483 milyara ana paraya karşı ödeyeceği faiz 1 trilyon 743 milyar lira. Faiz ana parayı geçmiş vaziyette. Diyorlardı ya nas, faiz haramdır diyorlardı. Faiz beladır diyorlardı. E şimdi ben soruyorum. Ya ana para faizi geçti. Ben size yıllardır ifade ediyorum. Bunun adı tefeciliktir diye. Devletin resmi rakamları da bunun tefecilik olduğunu gösterdi. 2. Mayıs'a geliyoruz. Bu Nisan'dı. Mayıs yani bu ay. Borç 1 trilyon 503 milyar liraya çıktı. Yani 1.483'ten 1.503 milyar liraya çıktı. Faiz 2 trilyon 52 milyar liraya çıktı. Nisan ayında 260 milyar lira daha fazla faiz ödeniyor ana paradan. Mayıs'ta 549 milyar lira faiz daha fazla ödeniyor. Ana paradan daha fazla ödeniyor. Değerli arkadaşlarım, bunlar bir ara ne kurmuşlardı? Borç Yönetimi İdaresi miydi? Borçlanma Genel Müdürlüğü'nü kurmuşlardı. Osmanlı'nın son döneminde de Duyun-u Umumiye kurulmuştu. Yani Genel Borçlar İdaresi kurulmuştu. Aynı mantık aynen çalışıyor. Türkiye'yi bir avuç tefeciye teslim ettiler. Kurtulmak istiyorlar, kurtulamıyorlar. Ama servetlerini, sermayelerini yurt dışına götürüyorlar. Bunun da farkındayız. Değerli arkadaşlarım, bu tablo insanları üretimden koparıyor. Çiftçi ektiğinin karşılığını alamıyor ve perişan vaziyette. Bu yıl bütçeden çiftçiye teşvik olarak 29 milyar lira para ayrıldı. 29 milyar lira. Oysa kanuna göre 79 milyar lira ayrılması lazımdı. Bu da olmadı. Vermiyorlar. Ve çiftçi perişan. Şimdi Acaba çiftçiye neden ödemiyorlar? Çiftçi neden kazanamıyor? Ve neden yurt dışından tarım ürünleri ithal ediliyor? Bununla ilgili 2013-2017 kendi bakanlıklarının hazırladığı tarımsal üretim ve arz güvenliği raporu var. Stratejik plan. Şöyle diyor: tarım arazilerinin tarım dışı kullanımına yönelik talepler. Tehdit diyor. Bizim tarımımızda tehdit. Var mı? Evet var. Tarım arazisine gidiyorsunuz, kömür santralini rahatlıkla kurabiliyorlar. Tarım arazilerinin parçalanmasına devam ediliyor. Evet, aynen devam ediliyor. Bazı tarımsal girdilerde dışa bağımlılık ve maliyetlerin yüksekliği. Bunu kendileri söylüyor. Dışa bağımlıyız diyorlar. Bana ne anlatıyorsun kardeşim? Madem sen bunu biliyorsun, dışa bağımlılıktan kurtar. Kurtarmıyorlar. Devam ediyor. Dünya Ticaret Örgütü, Avrupa Birliği ve diğer uluslararası kuruluşların politikaları. Onlar diyorlar ya, siz ekmeyin efendim, biz size vereceğiz. Niye ekiyorsunuz? Dünya Bankası diyordu. Türkiye tarımdan çekilmeli diyordu. Etten tutun mercimeğe kadar her şeyi dışarıdan alıyoruz. Dolayısıyla sıkıntılı bir tablo devam edecek. Bu ekonomik buhranın yükünü çiftçiler de çekecek. Bir örnek vereyim şimdi, tütünle ilgili fiyatlar belirleniyor. 2000'li yılların başında tütün üretici sayısı 400 bindi. 400 bin hane tütünden geçinirdi. 2014'te bu 87 bine düştü, 400 binden. 2020'de de 57 bine düştü. Bizim tütünümüz dünya markasıydı ve önemli bir tütündü. 2006'da biz aynı zamanda bir ihraç ürünümüzdü. 497 milyon dolar ihracat yapıyorduk. 253 milyon dolar da ithalatımız vardı. Bu tabloda tam tersine döndü. 2020'de ihracatımız 279 milyon liraya, ithalatımız da 563 milyon liraya çıktı. Bu topraklarda, bu bereketli topraklarda artık tütün de ekilemez noktaya geldi değerli arkadaşlarım. Şimdi şikayetler var, tütün üreticisinden şikayet var, verilen fiyatlar yetmiyor. %57 Manisa bölgesinde %57 fiyat artışı var. Mazot %238 artmış, gübre %350 artmış, ilaç %200 artmış. Dolayısıyla bu da başka bir temel sorun olarak karşımızda duruyor. Başka bir şey daha var. Zamların arkası kesildi mi? Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra zamlar devam edecek. Bakınız, Enerji Piyasaları Düzenleme Kurumu Elektrik üreticilerinde bir tavan fiyat koymuştu. 19 Mayıs tarihli resmi gazetede bu tavanı yükselttiler. Tavanın yükselmesi demek zam gelecek demek. Temmuz veya Ağustos ayında elektriğe zam gelecek. Ya hanelere, ya sanayicilere ya da